Karakola gitti. Uyuşturucu madde ticaretinden gözaltına alınan sevgilisine dürüm getirdiğini söyledi. Ancak tedbir amaçlı ekmeğin içine bakıldığında polisler bile şaşkına döndü. Kebabın üzerinde uyuşturucu madde bulundu.
Dürümün içine uyuşturucu koydu, gözaltındaki sevgilisine vermeye kalktı. Foyası ortaya çıkınca aynı kaderi paylaştı. Akıl almaz olay İstanbul Kağıthane'de yaşandı. Uyuşturucu madde ticareti yaptığı öğrenilen kadın polis tarafından yakalandı. O nezarethanedeyken erkek arkadaşı kapıda belirdi ama polis ondan da şüphelendi.
Kadın şahsa yakın arkadaşı olduğunu beyan eden bir erkek şahıs tarafından yemek getirildiği, yapılan üst aramasında montunun sol cebinden uyuşturucu ve uyarıcı maddeye rastlanıldığı,
Şüphelinin cebinde elli dört gram uyuşturucu madde bulununca tedbir amaçlı dürüm de kontrol edildi. Ekmeğin içinde sadece kebap yoktu.
kadın şahsa getirilen yemek tarafımdan detaylı bir şekilde incelendiğinde içerisinden uyuşturucu ve uyarıcı madde olarak düşündüğümüz narkotik maddeye rastlanılmış.
Sevgilisi gibi gözaltına alınan gencin uyuşturucu madde kullanmak, bisiklet ve elektrikli bisiklet hırsızlığı ve motosiklet hırsızlığı suçundan kaydı olduğu öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.